Merhaba küçük dostum. Bugün sana kalbi sevgi dolu bir hikaye getirdim. Hazırsan başlayalım. Kayıp Ayıcık Bubu'nun Eve Dönüşü. Sütliman Ormanı'nda minicik, pofuduk bir ayıcık yaşardı. Bubu. Her gün annesinin elini tutup dolaşmayı çok severdi. Ama bir sabah rengarenkli kelebek Bubu'nun dikkatini çekti. Kelebek sağa savruldu, sola uçtu. Bubu da peşinden koştu. Kelebek kaybolduğunda Bubu durdu. Etraf sessizdi. Ağaçlar aynıydı ama annesi yoktu. Bubu'nun sesi titredi. Anne! Cevap gelmedi. Küçük kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Tam o sırada gri, yumuşak tüylü bir sincap belirdi. "Hey minik ayıcık, neden yalnızsın?" dedi. Bubu gözlerini silip fısıldadı. "Kayboldum. Annemi bulamıyorum." Sincap Mito gülümsedi. "Merak etme, Sütliman Ormanı'nda kimse yalnız kalmaz. Ben sana yardım ederim." Bubu'nun içi biraz ısındı. Mito ile birlikte yürümeye başladılar. Rüzgar yaprakları hafifçe sallıyor, orman sanki "Korkma Bubu" diye fısıldıyordu. Derken uzaktan güçlü bir ses geldi. "Bubu!" Bubu'nun gözleri parladı. Bu annemin sesi. Tüm gücüyle koştu. Ağaçların arasından büyük, yumuşacık, gözleri endişeyle dolu bir anne ayı çıktı. Anne ayı Bubu'yu kucakladı. "Ay Bubum, seni ne kadar çok merak ettim." Bubu annesinin boynuna sarıldı. "Anne, seni kaybettiğimi sandım." "Ben hep buradayım bir tanem. Sen neredeysen kalbim orada." Ve böylece Bubu sevginin en sıcak yerine, annesinin kollarına geri döndü. Şimdi minik dostum, gözlerini kapat ve kendini Bubu gibi güvende hisset. Tatlı rüyalar.